Evet, herkese selamlar canlar. Bugün arkadaşlar karşınızda yine şöyle One Man Squad bir video ile daha sizlerle beraberim arkadaşlar. Bir süredir yoktum. Evet, farkındayım. Arkadaşlar bir süredir yoktum. Ee, koronaydım maalesef ki video çekemedim arkadaşlar. Ee, belli bir süredir dediğim gibi video çıkartamıyordum. Koronaydım. Bugün birazcık daha iyiyim arkadaşlar. Yani artık böyle sonlarına doğru yaklaştım diye düşünüyorum. Ee, artık atlatmış durumdayım. Yani çok fazla da bir şeyim kalmadı açıkçası. Böyle kendimi de hazır iyi hissediyorken şöyle sizlere de bir video çıkartmak istiyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor. Uzun bir süredir video çıkartmıyordum, çekmiyordum arkadaşlar. Nasıl olacak, bizleri neler bekliyor hiçbir fikrim yok ama yani ben gene e, bir şekilde halledebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle videoya geçmeden önce birazcık şöyle sizlerle muhabbet etmek istedim. E, videoya geçmeden de önce arkadaşlar şöyle sizlerden ufak da bir ricam var. E, bu tarzda içerikler One Man Squad'lar hoşunuza giderse lütfen e, kanala abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. İstediğiniz tarzda içerikleri de yorumlarda belirtirseniz e, sizin istediğiniz şeyleri de çekmeye çalışırım. Şöyle lafı da daha fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde e, videomuza geçelim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Oyunu unutmuş muyuz arkadaşlar? Unutmamış mıyız? Göreceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde videomuza da geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, birileri demiş ki kral öldü, şimdi desinler efsane geri döndü diyerek şöyle harabelere bir iniş yapıyorum. Arkadaşlar ee, video çekmeyi, oyun oynamayı özledim fakat şöyle bir durum var. Ee, bir tık kör olabiliriz. Bir tık kör olabiliriz. Bundan dolayı kusura bakmayın. Yani elim bayağı soğudu arkadaşlar. Uzun süredir oyun oynamıyorum. Ee, ellerim bayağı soğuk. Ya spreylerde falan böyle ara ara kör olabiliriz. Kusuruma bakmayın. Şöyle gelen var mı kardeşim? Bak yokluğumda ne yaptınız? Aha, bir kişi mi? Arkadaşlar bitmiş ya. Vallahi billahi var ya. Arkadaşlar şöyle bir on gün ara verdik. Bir dakika. Şunu ver. Şu D P'yi de mi alsaydım? Tamam, onu da aldık. Bir dakika vurma. Okey. Yeleğimizi de almışız. Bir tane de kask bulsak. Arkadaşlar bu yaratık adamın başına bela alıyor. Kardeşimiz sıfır ayak sesi. Ölü taklidi yapıyor şu anda. Aha. Sen bir bayıl. Bir ayak sesi daha alıyorum sanki arkadaşlar. Emin değilim ama. Hadi yallah. Ay ben yukarıda var ya. Ben yukarıda bunları nasıl bir gördüm ya. Adamlar iki çıktı arkadaşlar. Vallahi ucuz yırttık. Bir dakika şu M yirmi dördü ver. Arkadan bir atış sesi geliyordu. Kardeşim seninle de ilgileniyorum. Bir saniye. Yani o arkadaşlar seriliğimi bir tık kaybettiğimi düşünüyorum.
Neredeydi ya? Buradan bir yerden bir atış geldi sanki ama yanlış mı duyduk? Yanlış da duymuş olabiliriz. Ya sen var ya sen bak bu yaratık, bu yaratıklar beni çok deli ediyor arkadaşlar. Özellikle de sesleri. Ya kardeşim tamam bak yaratık yapıyorsunuz iyi hoş güzel de bu nasıl bir ses ya? Vallahi gel bakayım seni bir keseyim ben. Bir dakika ölmedin. Bir daha gel öyle. Tamam. Bu reload'dan sonra muhtemelen ölüyorsun. Ona göre. Nerede? Bir dakika adam geldi arkadaşlar. Botçuk şu an sırası değil. Tamam bu da öldü. Oy arkadaşlar loot'a bakar mısınız ya? M dört mü? Lan ne oluyor? Biri daha geliyor. Gelin kardeşim aynen öyle. Botları severiz. Kill kill'dir arkadaşlar. Ben botmuş gerçek adammış. Çok fazla ilgilenmiyorum. Yeter ki kill olsun. Şöyle kaskına vurmayacağım. Senin kaskı bir alalım. Arkadaşlar bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. dört kill'imiz var. Yani bu maçın sonu ne olur bilmiyorum ama şöyle gerçekten dönüşümüzün hatırına şöyle efsane bir bol killi bir video çıkartalım ya. Ne diyorsunuz? İnşallah olur. Bakalım. Şöyle bir deneme yapalım. Allah olduğu kadar artık arkadaşlar. Dediğim gibi bir tık e, elim soğumuş <laughs> olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bazı yerlerde e, problem yaşayabiliriz. Ya ben oyunu unuttuğumu düşünmüyorum açıkçası. Hala iş yapar durumdayız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu arada videolar hız kesmeden gelmeye de devam edecek bu saatten sonra. Şöyle burada da bir şey kalmadıysa artık yavaştan ayrılır, ayrılalım diye. Bir dakika onu yanlış attım. Şunu at. Ya bak şu boostları geri ver. Ha. Aynen. Okey. Arkadaşlar şu ortayı da açacağım. Ortanın da lootuna bakalım. Hızlı bir şekilde buradan ayrılalım artık. Bir dakika. Arkadaşlar bu bot mu? Muhtemelen bu bottu. Kardeşim var mı buralarda bir vukuat? Militer'de, military vukuatsız olmaz arkadaşlar. Kapı açık ama ee, şöyle bir tepeyi mi alsak ya? Bir tepeyi alalım. Aha gördüm. Bir dakika. Demek bot taklidi ha. Kardeşim o numaraları yemezler. Bak bir şey söyleyeyim mi? Hala bot taklidi yapan kaldı mı ya? Aha. Bu galiba gerçek bot arkadaşlar. Bunda sıkıntımız yok. Bir dakika. Aha. Oy, spreyin güzelliği. Evet yatarak attım ama spreyin de güzelliği derim. Arkadaşına info verdi arkadaşlar. Bak biri bayıldıktan sonra bir cover'ın arkasında Çık gir, çık gir yapıyorsa arkadaşlar muhtemelen ya arkadaşına info veriyordur. Gördüm arkadaşını da. Of çok vurdu. Ben de ona çok vurdum. Kardeşim bak arkadaşınız ölüyor ya, ona göre. Arkadaşınız öldü bile dostum. Artık çok geç. Sana peki ben kafa atmadım mı arabayla? Risk alalım mı arkadaşlar? Riski severiz biliyorsunuz. Scope'um olsaydı zaten ölmüştün kanka. Scope'um yoktu. Sen ona dua et. Gene de güzel vurduğumu düşünüyorum. Peki bottan bir scope çıkmadı mı? Oy, verdin o scope. Yok. Tamam. Anladım. Vermeyecek. Biz buna kafa atalım arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum dostum. Sakinleş. Derin bir nefes alıyoruz. Şuradan girişimizi yapalım. En son buraya yatmıştı. Hatırladığımız kadarıyla. Hayda, burada yok. Bir dakika, ne oluyor? Bilmediğimiz işler dönüyor burada arkadaşlar. Ölüm pususu hissediyorum. Ölüm pususu hissediyorum. Şu loot'a bakıp buradan uzayacağım. Kardeşim gidiyorum buralardan. Burada yokum ben, merak etme. Aha, seni kuzucuk seni. Buraya gel. Sen de bu spreyimin tadına bakacaksın. Kardeşim ölüm pususuna yatmakla olmuyor işler. F iki yedi arkadaşlar. Gidiyormuş numarası yaptık. Ah be kardeşim be. Ah be kardeşim. Güzel güzel arkadaşlar. sekiz kilimiz oldu. Sayı çok iyi be. Sayı gerçekten çok güzel. Böyle hızlı bir şekilde onun da lootuna bakacağım. Aha bir dakika arkadaşlar. Tepeye bir araba çıkıyor. Kardeşim gördüm o arabayı. Geliyorum peşinizden. Acaba dörtler mi ya? Kaç kişiler? Kardeşim geldim bu arada. Arkadaşlar refleksin güzelliği derim. Şu bombayı bir atayım kanka sana. Kardeşim ne oluyor? Bir saniye. Bunun arkadaşı falan yok mu ya? Bu kendini böyle bu kadar açığa çıkarttığına göre. Lan planör ne alaka burada? Burada planör oluyor mu arkadaşlar? Çok enteresan olaylar oluyor. Kardeşim bak uzun bir süredir yoktum. Kabul ediyorum. Evet oyundan soğumuş da olabilirim. Yani elim soğumuş da olabilir. Kardeşim ama unutmadık be. Unutmadık yani arkadaşlar. Bu kadar basit değil yani o işler. Şöyle şırıngayı basalım. Bunların arkadaşları muhtemelen buraya gelir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ha, geldi arkadaşı.
Bot mu ya? Ben bunu arkadaşı sandım ama galiba bot. Ya gelin kardeşim bak, tılsımım da var, tamam mı? Her türlü oynarım ya sizle. Her türlü oynarım. Sıkıntı yok. Böyle bekleyelim ya. İnşallah gelirler arkadaşlar. on kill'imiz oldu. Vay be. on kill tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Bir dakika, ayak sesi aldım. Kardeşim be. Kardeşim be. Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Adam kendi lootunu tekrar almaya geldi arkadaşlar. Yazık etti kendine vallahi. Üzüldüm ya. Çocuğa üzüldüm arkadaşlar. Loot'u buradaydı. Muhtemelen loot'unu bırakmak istemedi. Kardeşim benim ya. Es sağlık olsun. Eline sağlık. Bugün ben yarın sen kanka. Çok takma kafaya. Aslında şu mavi eve ineyim mi? O mavi evi alalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? O mavi ev win getirebilir. Köprüyü de görüyoruz oradan çok net bir şekilde. Bence gidelim oraya. Hadi bakalım. Aha bir dakika, bir ayak sesi daha. Yat aşağı. Öyle bir geliş yok. Öyle bir geliş yok. Ben sana söyleyeyim. Bir dakika, uzatılmış. Onu alırız. Uzatılmış severiz bu arada. Tamam, buggy'mi alayım, o mavi eve geçeceğim arkadaşlar. Lan bu ne yapıyor? Bak. Kaskım yeleğim önemli. Kaskıma yeleğime vurdurtmam. Vurdurtmam kardeşim. Koluma bacağıma sıkabilirsin. Ama kask yelek olmaz. Gel öyle dümdüz. Gel öyle. Yavaş gel. Yavaş gel. Ya bu ne rahatlık ya. Bu ne rahatlık dostum, ne oluyor? Adam var ya arkadaşlar. Alan bak. Alan adada biti. Aa, alan o. Kardeşim sen niye karşıya geldin? Alanı şimdi verdi biliyor musunuz? Adam boş yere öldü arkadaşlar. Alan burada diye geldi çocuk. Ya nasıl orada bitebiliyor ki alan? Bu çocuk geçtiyse demek ki o taraf boş arkadaşlar. Bu mantıkla direkt karşıya geçmem lazım benim. Hızlı bir şekilde. Kardeşim adam çıkmasın. Şu an olmaz. Şu an olmaz bak. Hemen yerimizi alalım. Nereye alabiliriz? Şu aşağıdaki mavi evi alabiliriz aslında. Aynen oraya alalım arkadaşlar biz. Kardeşim sen bir dakika. Yavaş gel. Nereye? Tamam. Bunu aldık arkadaşlar. Sağ tarafımda bir atış var. Kardeşim var ya. Oraya gelirim gelmesine de orası muhtemelen alan dışı kalabilir. Yani çok sınırda, çok sınırda. O yüzden oraya gelmeyeceğim. Ama kafam arkadaşlar. Ulan Yusufi. Kardeşim nereye bakıyordu arkadaşlar o?
Ah be Yusufi. Kardeşim güzel temizledin de nereye bakıyordun anlamadım. Neyse arkadaşlar şöyle birazcık araçla adam arayalım. on altı kilimiz var. Bayağı güzel başladık. Yani şu beş kişinin en azından dördünü alayım ya arkadaşlar. yirmi kill yapalım ha. Ne diyorsunuz? Bana salın ya. yirmi kill yapmam lazım. Bir dakika. Bu dropta kimse var mı? Yok. Temiz. Arkalardan birisi. Bir dakika arkadaşlar, onu da gördüm. Oyun sonundaki botlara. Arkadaşlar oyun sonuna bir dakika. Oy, direkt headshot gitti. Güzel. Bir tane tava atan kardeşimiz vardı. Azerbaycan'da. Nerede acaba arkadaşlar? Ölmedi. Türk arkadaşımıza yanlış hatırlamıyorsam bir tava atmıştı. Kardeşim neredesin? Seni hızlı bulalım. Remon da vuruyor. Güzel. Vurun kanka. Ama nerede vuruyorsunuz işte? Benim sizi bulmam lazım acilen. Bir dakika arkadaşlar, gördüm. Aha, seni yakaladım. Muhtemelen takım arkadaşı da buralarda arkadaşlar. Ramon muydu takım arkadaşının ismi? Öyle bir şeydi galiba. Kardeşim neredesin? Bak gel. Bu fight'ı uzatmayalım. Hayır olmaz. Hayır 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 hayır. Öyle bir şey mi var ya? Kardeş öyle bir şey var mı ya? Peki buna M yirmi dört atmadık mı arkadaşlar? Hep beraber bu zevki.
Run.
Ay bomba yedim. Ulan çocuk bayağı sinirli. Çocuk bayağı sinirli. Arkadaşlar. Oy, öldüm sandım. Gerçekten öldüm sandım. Arkadaşlar şunu anladım ki, şunu anladım ki hiçbir Türk kardeşimize hafife almamak gerekiyormuş. Çocuk çok güzel oynadı be. Bayağı güzel oynadı da biz bir tık daha iyiydik arkadaşlar. Biz bir tık daha iyiydik. Neyse evet, yirmi kille geri dönüşümüz hayırlı olsun arkadaşlar. Erangel'da mekanda şöyle kardeşim bir dakika nasıl gidiyor? Kurşunu da aha bunu niye kuramıyorum ya? Şuraya kur. Evet, winner winner chicken dinner arkadaşlar. Win'imizi de aldık yirmi kille. Bence çok temiz güzel bir maçtı. Aralarda çıtırından botlar da vardı arkadaşlar ama gayet temiz ve güzel bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Özellikle e, o dağdaki arkadaş yani e, gerçekten güzel bir refleks attık. Aralarda böyle çok güzel şeyler vardı arkadaşlar. Neyse Bu arada dediğim gibi tam gaz geliyoruz. Tam gaz arkadaşlar, videolar gelmeye devam edecek. Ee, size sürprizim de olabilir. Bu arada takipte kalmayı unutmayın. Evet, iki bin dokuz yüz yetmiş hasarlı arkadaşlar. Tertemiz bir oyundu. Sizlere şöyle hasarımı da göstermek istedim. Arkadaşlar dediğim gibi videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Ee, bundan sonra videoları çekmeye başladık. Hastalık iyileşme sürecindeyim. İyileştim sayılır arkadaşlar. Bu arada e, toparladım sayılır ama bundan sonra gerçekten videolar gelmeye devam edecek. Böyle belki sizlere sürprizlerim olabilir. Böyle duo squadlar, e, daha farklı böyle sürprizlerle de gelebilirim arkadaşlar. E, bu tarz içerikler, One Man Squad'lar eğer hoşunuza giderse lütfen arkadaşlar, lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Daha fazla insana ulaşabilmek için, daha fazla insanın bu videoları görebilmesi için arkadaşlar beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemli. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.